Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün 10 tane çözüm yapacağım ama bu sefer tek bir küpü kullanarak, çünkü artık bu küpü kullanmaya başladım. Şimdi bakalım, inceleyelim. Tuk tuk tuk, tamam. Elim şu an çok da ısınık değil, o yüzden kötü yapabilirim gibi. Eftel kısa sürdü. En azından bana göre. 32 çok iyi. Çok güzel. Bu kadar beklemiyordum. Şimdi bakalım. Şunu yapacağız. Tamam. 35. Çok iyi. Böyle devam. Şimdi U prime, B prime, O2, U prime, B2, D prime.
Eyvah. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bari basit bir şey gelseydi ya. 37. Yani meh. Biliyorum ya, geçen videoda 37'ye çok sevinmiştim ama bu sefer biraz farklı ya. Hani geçen videoda şu anki kadar iyi değildim. Artık ortalamam çok daha iyi geliyor. Dur. Çok güzel. Allah. Hadi ya. Sub 30 geliyordu ya. Neyse, sorun yok. Şimdi böyle devam. Şimdi şu şekilde 3, 4, 5, 6 şunları hızlıca bir silelim. Şunlar eski. Bayağı da kötü. Tamam, böyle devam. Tamam. Şimdi şu şekilde yapacağız. Bir tek yeşil kaldı. Hadi. Tamam, çok güzel. Eyvah. Aynen, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi son pair. Son pair değilmiş. Çok kötü ya. Yapacak bir şey yok. Böyle olur. Kaçarı yok. Şimdi.
Yani gördüğünüz gibi cross hızlı ama şey yavaş. F2L çok yavaş. Yani cross da hızlı değil ama şu anlık idare eder durumda, anladınız mı yani? Hani tabii ki iyi değil ama F2L'e göre iyi en azından. U, F2, L2, D2, U, F2, L2. Şimdi oha <laughs> bu ne? Tamam. Sorun yok. Ha tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Yani çok da iyi oldu mu artık bilmiyorum ama işte idare eder şimdilik. İşimi görür. Güzel bir pair oluştu. Yine mi ya? Artık bana şöyle güzel bir şey gelsin. O hala gelsin. Bir türlü de gelmiyor ki. B prime. Şimdi. Oo, cross çok iyi geldi. Cross çok iyi geldi. Tamam. Çok güzel, çok güzel. İlk pair oluştu. İkinci pair oluştu. Böyle devam. 20 saniyede F2L. Eyvah. OLL'a bak ya.
Muhtemelen Viper'ım geldi ama bu sefer de F2 hızlı geldi. Bilmiyorum artık ya. D, L prime, D2, B, L2, F prime, L, D prime, R prime, D2, L, U2, R2, F2, U2, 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 D2, F2. Şimdi bunu da hızlıca bitirelim. Bu şekilde. Çok komik bir F2. Daha doğrusu ben komiyim bu konuda biraz. Şaka yapıyorsun ya. İki tane 40 üstü sol. Şaka. Yapacak bir şey yok. Değil mi? D prime bu. B, L, U2, F. Ya şöyle bir sub 30 falan gelseydi aslında çok iyi olurdu ya. O kadar eğlenirdim ki yani gerçekten. Ama şu an çok eğlenemiyorum. Tamam. Tamamdır. Bir dakika. Hadi ya. Oh. En azından sub 40 gelmedi. Böyle J-Perm'ı unuttum bir yandan ya. Komikti yani. Case Recognition'da biraz kötüyüm. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yani biraz boş yorum yaptım ama kusura bakmayın yani elimden geldiği kadar işte. Hadi görüşürüz.